Ya gecemi gündüzüme katıyorum. İşten çıkıyorum işte o gün e, bir Ramazan bayramı günü. Çıktım işten evime gidiyorum. Bir su gördüm. Araç suydan geçti. Çamurluk işlerim battı. Ben bunu fark ettim. İftarımızı yaptık. E, kafamı yastığa koydum. Gece üç. Sahura bir saat falan var. Dedim ki ben kesinlikle bunu yıkamam lazım. Aracıma bindim. Sahura yakın gittim. Aracımı güzelce çamurluk işlerini yıkadım. Garajıma koydum. Öyle sahura çıktım. Yani böyle bir hastalık bendeki.
Yoksa çünkü tuttuğun oruç kabul olmazdı ki.
Kesinlikle olmaz. Orucum kabul olmaz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar bugün doksan sekiz model orijinaliyle e, bizleri büyüleyen bir Şahin S tanıtımı yapacağız. Şimdi de bu Şahin S'in araç sahibini yanıma davet ediyorum. Kardeşim hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk kardeşim.
Öncelikle bizi kırmayıp buraya geldiğin için ayrı teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Çekimler biraz uzayıp seni biraz beklettiğim için ayrı kusura bakma diyoruz.
Estağfurullah, sıkıntı yok. Ne demek? Estağfurullah.
Arkadaşlar şimdi dilerseniz Mücahit'i biraz yakından tanıyalım. Mücahit, söz sende.
Ee, ben Mücahit Alçay, sitelerde iç mimarlık ofisim var. Ee, mimarlık işiyle uğraşıyorum. Ayrıyetten işte hobim. doksan sekiz model bir Şahin'im var. Orijinal şekilde biniyorum. Ufak tefek hastalık küçüklükten beri bizde böyle. Böyle o şekilde uğraşıyoruz.
Arkadaşlar biz e, Mücahit'le kaç yılında tanışmıştık hatırlıyor musun?
yedi sekiz yıllık bir mazimiz var seninle.
Evet. Benim taksi çıkması bir arabam vardı. sıfır altı E T A yirmi sekiz plakalı. Şimdi Bamlasın o da. Hatasız diye satıyorlardır. Ee, onun vesilesiyle tanışmıştık.
Evet.
Mücahit'te de o zaman bir S L vardı. Ee, Mücahit'e biz Mücahit diye hiç hitap etmedik. O zamanki bir haftalık tanımamızda ona bir lakap bulmuştuk. Lakabını da Jilet yaptık.
Güzel.
Yıllarca da Jilet dedik. Hatta Jilet kim der bazen konusu geçtiğinde Jilet'in, hani Mücahit'in lakabını bilmeyenler. Bu jilet kelimesi bizim o taktığımız lakap aslında nereden geliyor? Senin o S L'ye e, her çıktığın hafta sonu ya da hafta içinde kafan esip çıktığı günlerde cila çekmenden geliyordu.
Evet.
Biraz da bize istersen bu hastalığından bahset.
İşte dediğim gibi küçüklükten beri bende bu bir hastalık. Aracım mesela sürekli bindiğim, aktif kullandığım bir araç değil. Kapalı garajda muhafaza ediliyor ama öyle çadırla değil. Motor üstü kapalı, e, koltuklarına çarşafı serili, üstüne iki kat yorgan atıp çadırını o şekilde çekiyorum. Çıkardığımda e, iki kat cilasını çekerim, o şekilde caddeye çıkarım. Kesinlikle tozunu alayım, yıkamaya gideyim, tanzik tutayım, o şekilde bir şey yok. Arabamın motor içine ise altından diferansiyelinden şanzımanına kadar aynıdır kesinlikle. Dediğim gibi hastalık olmuş bu bizde. Altında en ufak bir somununa puluna kadar diş fırçasıyla temizliyorum şahsımca.
Haricinde öyle yani, o şekilde.
Peki Mücahit, e, bence zor olur diye düşünüyorum. Siz de kesin öyle düşünüyorsunuzdur arkadaşlar. Buradan arkadaşlar Mehmet Sarıtaş'a selam yolluyorum. sıfır altı T F M seksen beş plakalı bir Doğan Seleksi vardı kardeşimin. Ee, mesela o hiç altındaki somunları falan fırçalamazdı. İndirirdi komple yerde zaten <laughs> tekrardan çürüdüyse bile tekrardan parıl parıl olurdu. Buradan da ona selamlar olsun. Ya kanka çok değer veriyorsun. İçine zaten göreceksiniz arkadaşlar detay videolarında. Ee, bu kadar örtü, bu kadar laylon, bu kadar poşet sıkmıyor mu bazen seni? Ne bileyim bir otururken hışır hışır oluyor bazen, ne bileyim sağa bakıyorum opar poşeti, sola bakıyorum. Bu çok önemli bir şey. Biz bu kadar e, değer veremeyiz.
Evet.
Senin bu verdiğin değer hiçbir şey diyemiyorum açıkçası.
Evet. Asıl o dediğin konuyu yapmazsan kafam rahat etmiyor. Ben sol ön koltuğa bindiğim zaman, o direksiyonun başına oturduğum zaman hiçbir şekilde aracın bir yerinde toz olmaması lazım. Dediğim gibi caddeye çıktığımda hiçbir şekilde bir yerinde kirpas olmaması lazım aracın. Birisi de çıkıp diyemez ki Mücahit'in arabasını bir gün şu caddede veya şu sokakta pis gördüm diyemez. Öyle bir lüks yok yani. O şekilde.
Peki e, şimdi istersen şu konudan da biraz e, dem vuralım. Şu anda Şahin'i olup biz Ankara'da oturuyoruz. Semt olarak da bizim bu semtlerde daha çok görülüyor bu tarzdaki arabalara gönül verme mevzuları arkadaşlar.
Hı hı.
Ee, genelde bir video daha çekmiştik, o da kanalımızda arkadaşlar var zaten. Orijinalliğinin bozulması taraftarı aslında çoğu Şahin hastaları, e, jant olsun, koltuk olsun, iç döşeme olsun.
Evet.
Sen bu e, şeye ayak uydurmadığın için kendini bir eksik görüyor musun?
O tamamen zevk meselesi. Kimseye, herkesin bir e, zevki var.
Tabii, tabii.
İşte kimi jant koyar, sunroof koyar, katlanır ayna koyar. Ben de fabrikadan çıktı neyse hiçbir şekilde oynanmamış, onun üzerinde süsleyerek. Bu şekilde.
Tabii ki.
Benim keyfim bu. Ama herkesin işte zevkine saygı duyarım. Kimisi Jinyu konsept koyar. Ha, zamanında aldığım iki bin bir model bir Şahin vardı. Ona koydum. Ama ister istemez bu arabaların şasisi zayıf. iki yüz on beş ebatında lastik de olsa bir çukura girdiğin zaman şuraya zarar veriyor.
Kesinlikle.
İster istemez veriyor. Benim tercihim işte yanak, karajant, kapak. Benim tercihim bu. Ama herkesin zevkine saygı duyarım.
Evet, şimdi de e, biraz da arabanın yanından şöyle ufak bir dolanarak konuşalım.
Tabii.
Şimdi benim de en çok dikkatimi çeken araçta bu korna sesi. Arkadaşlar korna sesi çok bir boş bir ses değil. iki üç farklı bir ses duyuyorum. Çalayım bir dinleyin.
Şimdi istersen bize bu kornanın içeriklerinden bir bahset. Ne var burada?
Buna e, dört tane mikelaj koca kafa korna koydum. E, bir tane pirinç çan dedikleri İstanbul işi, e, İstanbullular genellikle koyar. Vatikan çan. İki tane de role var araçta. Birisi kornaların yanında, diğeri zaten açıkta gözüküyor. E, Vatikan çanı koymakla bitmiyor. Vatikan çanı ayrı bir yere sabit bir şekilde hiçbir yere kablo dahi temas etmemesi lazım. Bunun aylık ben bakımını yapıyorum. Vatikan çanının içi sökülüyor. W D kırk ve balata spreyi gibi değişik malzemelerle içi temizleniyor. Daha çok e, verim alabiliyorsunuz. Hani tabii ki yani bir malzemeyi koyduktan sonra tabii onu işte onun işi bitti, tamam bu şekilde kullanırım diye bir şey yok.
Hem verim hem de bakımını yaptıkça daha da güzel kullanabiliyorsun.
Bir aydan bir aya, bir buçuk aydan bir buçuk aya sürekli bakımını yapmış oluyorum yani.
Kanka şimdi benim bir de merak ettiğim bir şey var. Arkadaşlar e, az önce de dediğim gibi e, Ankara'da oturup da işte Karapürçek, Pursaklar, Keçiören, Etlik civarında oturup ve aslında e, doğum olarak da doksan sekiz doğumlu civarlarındaki bütün kardeşlerimizin bir hayali vardır. Yani Ankara'daysan bir beyaz Şahin'e binersin ya da bir abinde olur.
Tabii.
Ama şimdi gel gelelim ki bu devirde de saklayan ya da güzel muhafaza eden de olmadığı için hani hatasızlardan bahsetmiyorum. Çok hor kullanıldığı için e, bu araçlar gitgide artık azalmaya başladı. Ne kadar biz satmayız, biz Ö T V'ye vermeyiz de deseler de araçları bitirdiler.
Tabii illa.
En son bir yarışma çıktı, yetmiş santime kadar kestiler araba.
Bakımsızlıktan dolayı çöktüler.
Yani arabanın şurası var.
Evet. Evet.
Bu ne demek? Yani bu çöp.
Aykırı, aynen öyle.
E şimdi ben mesela bu aracı inceliyorum arkadaşlar. Batuhan zaten bütün detay videolarını çekiyor. Tofaşlarda en çok çürük olan yer araç değişensiz de olsa akünün altları ince ince çürür.
Evet. Çürür.
Mesela bu araca bakıyorum hiçbir yerinde çürük yok.
Yok, kesinlikle yok.
Ya da çürük varmış yapılıp bir işlem söz konusu da değil.
Kesin.
Arkadaşlar biz de işte seviyoruz hani on altı jant daha önce de arabalarımıza taktık. Ama Jilet'in de dediği gibi Şahin'de ya da Tofaş serisinde bir verim istiyorsanız farklı jant ebatları olmuyor.
Orijinal Orijinal bilmeniz lazım.
Bir de ben sana bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii.
Şimdi bu aracın kapısını açıyoruz kanka. Ya bu nedir ya? Çok böyle buram buram güp güzel kokular böyle burnumun direğini kırdı ya.
Koku e, temizlikten kaynaklı. İki yıl oldu ben bu aracı alalı. Arabanın kapı döşemelerinden alt taban döşemesine kadar şu an arabanın üstünde mesela e, bir poşet var koltukların içinde.
Evet.
Artı üstünde ikişer tane servis kılıfı var. Deforme olmasın, işte güneş soluğu olmasın, o şekilde. E, o koku da aracın içinde zamanında doksan sekiz yüze yakın koku vardı. Benim bademcikleri biraz sıkıntıya soktuğu için ben çıkarmak zorunda kaldım. Ama genel olarak içinin temiz kokusu temizlikten kaynaklı.
Arkadaşlar Jilet bir şeyi unuttu. Ben hatırlatayım.
Geçen Fatih Köprüsü'nde oturuyoruz. Jilet'le de bir muhabbet geçti. Bu kapı döşemeleri laylonlu ama kapı döşemelerin altında e, ki olan bölüme de, o delikli muhafaza bölümüne de jilet tek tek o bölümlere köpük keserek bir yalıtım yapmış.
Evet evet. Hı hı. Köpükle, köpükle kapandı. Evet.
Kendince bir yalıtım yapmışsın. Hiç yapmamaktan zaten iyidir.
Evet.
Bir kere.
Tabii illa ki.
Farklı şeyleri de vardır, faydası vardır kesinlikle.
Hem kapının kapanışı toklaşıyor. Ee, hem de hiçbir şekilde içeri motor sesi, tabii kapı sesini verebilirsiniz.
Ufak da bir kapı sesi verelim. Batuhan, sana zahmet. Buraya bir gelir misin? Bu sesi özlemiş olan, bence anıları canlanacak çok abilerim vardır. Buna inanıyorum.
Mesela arkadaş hızlı kapattı. O şekilde kapanmadı. Bu şekilde.
Ya. Aracımızda arkadaşlar e, vakumlu kapı özelliği de var. Gördüğünüz gibi şöyle yapıyoruz.
Kendini kilitli.
Bırakıyoruz, kapanıyor. Bu vakumun ismi de sıfır altı Öztürk vakumları diye geçiyor. Bunu Site Yıldız'dan temin edebilirsiniz. Volkan'ın tam çaprazında. <laughs> Arkadaşlar değer verilmiş, e, bana göre korunmuş bir arabayı çekiyoruz bugün. Tabi altına istediğiniz, dilediğiniz yorumu yazabilirler. Herkes özgür, herkesin kendi hür düşüncesi.
Tabii. Saygı duyalım hepsine.
Ama bence bu aracı bilenler varsa o şekilde de yorum yapabilir. Ya da altta Mücahit'in şahsi Instagram hesabı da olacak. Oradan da videolarını, fotoğraflarını, bence bu videodan sonra da sen artık detaylı fotoğraflar atmaya başlarsın Instagram'a.
Tabii tabii.
Oradan da bence bir takip edin Mücahit'i derim. Çünkü Batuhan zaten detaylara muhtemelen koyacağını düşünüyorum fotoğraf ya da video olarak. Dışı gibi arabanın altı. Bu beni çok şaşırttı.
Evet.
Ya sonradan yapılmış orijinal, ya bunu bıraktım. Sonradan da yapabilen bir baba yiğit varsa bu şekilde tertemiz yapsın.
Evet.
Arkadaşlar arabanın altı da dışı gibi bembeyaz.
Yani dışında ne görüyorsanız
Ama yamuk yumuk da üstüne bir beyaz boya atılmış değil yani.
gibi değil. Evet. Şurayı nasıl görüyorsanız aracın altı da aynı o şekilde.
Aynen öyle. Ya bunlar zor değil mi be? Sen çalışıyorsun. Arkadaşlar yoğun bir tempoda da çalışıyor.
Ya gecemi gündüzüme katıyorum. İşten çıkıyorum işte o gün e, bir Ramazan bayramı günü. Çıktım işten evime gidiyorum. Bir su gördüm. Araç suydan geçti. Çamurluk işlerim battı. Ben bunu fark ettim. İftarımızı yaptık. E, kafamı yastığa koydum. Gece üç. Sahura bir saat falan var. Dedim ki ben kesinlikle bunu yıkamam lazım. Aracıma bindim. Sahura yakın gittim. Aracımı güzelce çamurluk işlerini yıkadım. Garajıma koydum. Öyle sahura çıktım. Yani böyle bir hastalık bendeki.
Yoksa çünkü tuttuğun oruç kabul olmazdı ki.
Kesin olmaz. Orucum kabul olmaz.
İşte <laughs> arabacılar böyle arkadaşlar. Biz de anlam veremiyoruz. Ee, kanka bu kadar hastalıklı olmak çok zor. Ben seni tebrik ediyorum.
Evet.
Arkadaşlar biz yıllardır Jilet'in arabasına hani Bu aralar sol koltuğa da biniyoruz da orası ayrı. Her zaman da bineriz, orası da ayrı.
Yok, esirgemem. Ben kesinlikle arabamı esirgemem.
Ama
Bakarım ama e,
arkadaşlar yanına binerken çekiniyorduk ya. on dört E P vardı.
estağfurullah. Evet.
O zaman batıracağız diye.
Temizlenir. Sürekli yaptığım iş. En azından batsın da öyle temizlemiş olayım. Boş yere temizlememiş olayım.
Aynen öyle. Ama dostluk her zaman baki arkadaşlar bizlerde.
Evet.
Mücahit'i tanıdığımda siyah yani füme bir S L'si vardı. Mücahit ondan sonra bu üçüncü arabasına geldi. Focus'u saymıyorum bu klasmanda.
Evet. Focus'a binemedim. Ha, onu da söyleyebilirim.
Focus da bence güzeldi ama saymıyorum. Tofaş statüsüne girmiyor.
Evet.
Focus'un da bence güzeldi. Say yani.
Güzeldi. Evet.
Arkadaşlar şimdi de Jilet'in bez serüvenini anlattıracağım. Abi çünkü çok dikkatimi çekti ya. Her yerinde bir bez var. Bunlar nedir?
Evet. Ya hepsinin e, görevi ayrı bezlerim bende. İç cam bezi, dış cam bezi, işte kaporta bezi, cila bezi. Araç ıslandığı zaman e, büyük havlu bezler var. Onlar. Çeşit çeşit bez var. Yani şu kapağı sildiğimle yanağı sildiğim bez bende farklı farklıdır. Buna balata tozu bulaştığı zaman farklı bir bezle siliyorum. Kapağı sildiğim bez ayrı bir bez. Bende hastalık olmuş bu artık.
Toplamda kaç bezim var aşağı yukarı?
Evde iki bine yakın bezim var bazamın altında. Araçta da yirmi otuza yakın bezim var. Bir, bir buçuk haftada bir de sürekli yıkanır. Bunlar temizlenir. Pislenen olursa çöp olur. Yerine tekrar yenisi konur yani o şekilde.
Arkadaşlar e, Jilet'le daha az önce konuştuk, istişare ettik. Zaten kanalımızda Batuhan'la ben e, koşturuyoruz. Batuhan'la da hep düşünüyorduk. Jilet bence bir gün ayarlayalım. Takipçilerimizden şanslı bir kişi bir gün sen takılsın. Bir gün gezdir o kardeşimizi.
Tabii sabahtan alırım akşama kadar ben nasıl tedavi oluyorsam yanımdaki arkadaşı da o şekilde tedavi ederim.
Aynen öyle arkadaşlar. Bir kişi, bir kişi güzelce biniyor Jilet'le birlikte Şahin'e, tısır tısır Ankara'nın gezilebilecek, arabayla gezilebilecek yerlerine güzelce geziyorsun abi.
Tabii.
O kişiye güzelce ses sistemi olarak tatmin ediyorsun zaten, arabaya binince tatmin olacak. Çok güzel bir kondisyonu var, güzel bir ses sistemi var. E, dış gözden de bakınca insanlar meraklı oluyor. Araba çünkü güzel, orijinalliği korunmuş bir araba.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bir şanslı arkadaşımız e, Mücahit Alçay'la birlikte bir gün boyunca K Y Y ile gezecek arkadaşlar. Bunu da tabii ki isteyen arkadaşlarımız Instagram Namlı Work sayfamızda bu gönderinin altına yorum yapabilir arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda zaten aracı, hani şöyle söyleyeyim, aracı olanlar, İçin daha önemli. Aracı daha sonra olur. Yine biz çekilişimizi her zaman yapacağız. O yüzden sıkıntı yok. Aracı olanlar için de yıkama hediyemiz, V I P yıkama hediyemiz, pasta cila, detaylı iç kuaför hediyelerimiz ilerleyen zamanlarda olacak arkadaşlar. Sadece gerçekten biraz kitlemizin büyümesini istiyorum. Gerçekten ihtiyacı olan insana bence biz bu şeyleri yapmalıyız ki ona bir adım, arabacılık sektörüne belki bir adım attıracağız.
Kesinlikle. Tabii. altmış olalım. Evet.
Anladın mı? Bizim elimizden tutan hiçbir abimiz olmadı. Bizi bir gün hiç hadi gel yeğenim seni bir gezdireyim diyen zamanında hani eski hatırlamaya çalışıyorum, olmadı.
Aynen.
Ee, o yüzden bence bunlar güzel şeylerdir. En azından akılda kalır.
Ya uzanan kol bizden olsun. Evet.
Aynen öyle. Uzayan kol bizden olsun. Mücahit, istersen biraz da aracın tesisatından bahset bize. Neler var bu araçta? Nasıl dizdin?
Nasıl dizdim? Ee, çok araştırma yaptım. Midrange koydum. Ee, çok çeşit denedim. Ama en son Dator markalı
Onda sabit kıldık diyorsun.
sabit kaldım. Ee, iki takım Dator yirmi santim midrange var. Bir takım Dator'un domtizi var. Pioneer otuz sekiz renk Mitrax teybimiz var. İki adet dijital amfimiz var. Biri mono, biri stereo olmak kaydıyla. Çift kabin kutu bas koydum.
Evet.
Kabinde litrelik kabin. Ee, kablolarımız kalın kaynak kablosu, bahçe hortumu kalınlığında. Hiçbir şekilde paradan kaçmadım. Hani bu keyfim benim. Tısır tısır ses çıksın.
Evet.
İşte şu camı indirip volümü açtığın zaman her türlü caddede boyun çevriliyor yani. İster istemez.
Bu da bir nevi önemli diyorsun sen de işte.
Evet. Tabii ki.
Yani zaten e, sesi çok açmasan da açsan da sesin her zaman kaliteli çıkması benim için de önemli.
Kesinlikle. Evet.
O yüzden midrange ve iyi bir marka midrange alarak bence iyi yapmışsın.
Kesinlikle öyle oldu. Hiçbir pişmanlığım da yok tesisat konusunda. Ee, tabii polisler rahat bırakmıyor. Çok bir ceza ödedim ses sisteminden. Fahri müfettişler olsun arkadan ceza gönderdiler. E-Devlet sürekli hep ses sistemiyle alakalı cezalarla dolu. Ama keyif meselesi. on bin lirada ceza ödesem koyduğum otuz bin liralık tesisatımdan ben vazgeçmem. Bu şekilde.
Arkadaşlar e, aracı şimdi bir iç çekim videosuna geçeceğiz. Aracı biraz test ettik, sürdük. Hadi oraya geçelim. Evet. Şu anda kokpite geldik. Kontağa basıyoruz. Bir ufak bir gidelim bakalım.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar gaz vermeden çalıştırmayı denedim. Onayı aldı. Tofaşlarda e, altın kural benim gözümde odur.
Tabii.
Bir gaz vermeden çalıştırabiliyor musun yoksa olmuyor mu? Farlarımızı açtık. Ufaktan bir kalkış yapalım. Arkadaşlar şu anda Ankara'nın ee, başkenti Halep civarlarındayız. Sitelerdeyiz arkadaşlar. Mücahit kardeşim de zaten bu semtte oturuyor. Karapürçek'te oturuyor.
Evet.
Buralara da bizler daha önceden buralarda olduğumuz için vakıfız. Sakin bir yol. İnce bir gidelim. Hem bir arabanın sesini duyalım. Haşa ama bizden bir onay alacak mı diye. Zaten bizden onayı yıllar önce aldı da araba olarak da zaten kendini çoktan kanıtlamış bir insan, bir bakalım dedik.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Hem de bir daha tadalım dedik bu durumu.
Ben özümden beri e, her aldığım arabayı aslında orijinal şekilde binmeyi tercih ediyorum.
Evet.
Polisle, ıvırla zıvırla uğraşmayız.
Kimseyle uğraşmayalım.
Tabii kesinlikle.
Aslında en güzeli.
Aynen öyle. İki senedir bir fiil bende bu araba.
Biz dayanamıyoruz.
Hiçbir şekilde altından üstüne, motorundan içine, her şeyine elim değmiştir. Hiçbir şekilde çıt sesi yoktur bu aracın.
Evet.
Uğraşıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Rabbim kimsenin emeğini boşa çıkarmasın.
Tabii ki kesinlikle. İçindeki sesi ve aracın konforunu size elimizden geldiğince yansıtmak istedik. Ki başardığımızı da biraz düşünüyorum.
Evet.
Batuhan'dan çünkü bir şu anda ters bir laf yok. Batuhan onayı verdi. Vallahi ben arabanı gerçekten sevdim. Mest oldum diyebilirim. Çünkü ee, bu semtin çocuklarıyız. Bu arabalarda büyüdük.
Evet.
Ee, babamız ilk arabası e, bir Doğan Selex'i, yani Tofaş grubuydu. Zaten bu kasa modellerin bir nevi sevdalısıyız.
Tabii tabii illaki.
Bu yıllarda da sağa solu kesilmemiş, biçilmemiş, bu şekilde devam ettiren sen ve senin gibi nadir insanlar da var.
Doğrudur.
O yüzden bu aracı da ilk bu sebepten çekmek istedik. Bir de senin bu konuda nasıl emek verdiğini, bu konuda e, bakım olsun, kullanım olsun, değer verdiğini bildiğimiz için aslında sen şu anda bir Broadway'e de binseydin, bir Doblo'ya da binseydin, hepsi bu edada bineceğin için zaten biz zaten seninle muhtemelen bu çekimi gerçekleştirirdik.
Tabii. Evet.
Biraz da e, dışarıdan güzelce konuşmamızı devam ettirelim diye düşünüyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi testimizi yaptık. Araç bizden zaten videoda dediğimiz gibi onayı çoktan almıştı.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sadece bir de biz sürelim, bir de biz sol koltuğuna geçelim dedik. Ki iyi ki de geçmişiz. Ee, Damağımızda kaldı. Gezeceğiz. Ve gündüz çekimleri de yapacağız. Bir araçla bir Ankara turu yapalım diyoruz.
Tabii.
Şöyle güzel arabayla gezeceğimiz yerlere ufaktan bir gezi düzenleyelim.
Her zaman için.
Gezelim ince bir şekilde. Arkadaşlar bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve hala bu videoyu izleyip de abone olmadıysanız lütfen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna da basmayı unutmayın arkadaşlar. Jilet, videomuzu kapatmadan önce araba heveslileri ya da zaten bu camianın içindeki olan abilerimize, kardeşlerimize bir söz söylemek ister misin?
Valla e, yeni araç alacaklar veya aracı olanlar, dediğim gibi zevk meselesi ama orijinal binmenizi tavsiye ederim. Polisten yana, konfordan yana kesinlikle kafanız rahat edecek. E, benden tavsiye. Kucak dolusu selamlar. Allah'a emanet.
Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.
Sağ olun.
For someone to wake me up. Tell me that this is all just a dream. I'm still waiting, waiting for a different sign, waiting for someone to take me away. Get these thoughts off my mind. I lie awake, thinking of you, hoping that you are thinking of me too. I cannot sleep without you by me, and I miss you, I miss you, I miss you.